İstanbul Pendik'te bulunan ve tıp teknikeri Büşra Durmaz'ın süthannelik yaparak Nisa Mihriban ismini verdiği o bebekten acı haber geldi. Durumu kötüleşince yoğun bakım servisine alınan bebek hayatını kaybetti. Vicdansız anne ise gözaltına alındı. İstanbul Emniyeti Pendik'teki boş bir arazide 29 Mart'ta terk edilmiş bir bebek bulunmasına ilişkin çalışma başlattı. Güvenlik kamerasına yansıyan görüntülerde kadının Maltepe'den metroya binerek Pendik durağında indiği ve bölgede bebeği boş bir araziye bırakarak ayrıldığı görüldü. Şüpheli kadının daha sonra bindiği otomobilin plakası üzerinden incelemeyi sürdüren polis, aracın sürücüsünü de Kocaeli'nin Gebze ilçesinde gözaltına aldı. MD'nin ifadesinden yola çıkarak bebeği bırakan kadının Ebru S. olduğu bilgisine ulaşıldı. Pendik'teki evinde gözaltına alınan ve hakkında soruşturma başlatılan şüpheli daha sonra adliyeye sevk edildi.